Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte hazır baklavalık yufkadan büzme baklava tarifi yapacağız. Gerçekten yapımı oldukça kolay ve hızlı, bir o kadar da lezzetli olan bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hazır önümüz bayram. Mutlaka siz de tatlı tarifi arayışı içerisindesiniz. Dilerseniz yapım aşamasına birlikte geçelim. İlk olarak şerbetini hazırlamakla başlıyoruz tarifimize. üç su bardağı toz şekeri uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Daha sonra üzerine de üç su bardağı suyu ekleyeceğim ve şerbeti hazırlamak için tenceremi ocağa alacağım. Şeker eriyene kadar şöyle hafifçe yavaş yavaş karıştıralım. Şerbetimiz kaynayana kadar ocakta duracak. Kaynamaya başladığında dört beş damla kadar bir limon damlatacağız içerisine ve altını kısıp on dakika daha tutacağız ocakta. Bir tık koyu bir şerbet olması lazım. Şerbetimizi de ilk önce yapıyoruz. Ee, şerbetimizin bir birazcık böyle ılıması gerekiyor. Şerbetim hazır. Şimdi biz yavaş yavaş isterseniz tatlımızı hazırlamaya başlayalım. Baklavalık yufkalarımı ben bir örtü içerisine aldım. Çünkü çok çabuk kuruyorlar. Mutlaka siz de yaparken bir örtü içerisine alırsanız çok iyi olur. Şimdi bir baklavamı, baklavalık yufkamı tezgahıma koydum. Üzerine de tahinim var. Şöyle iki buçuk üç yemek kaşığı kadar tahin gezdiriyorum yufkanın üzerine. Tahinimi ekledikten sonra da bolca rondodan çektiğim cevizlerim var. Onu ilave edeceğim. Şimdi bir oklava yardımıyla yufkamı güzelce sarıyorum. Sarma işlemi bittikten sonra da sağdan soldan aynı anda büzeceğim yufkamı. Siz de şimdi göreceksiniz zaten. Evet, bu şekilde şekil veriyoruz. Ben tatlımı yaparken kare bir borcam kullandım. Ee, toplamda yedi adet yufka kullandım. Dilerseniz siz burada malzemeleri arttırabilirsiniz. Veya daha da az yapabilirsiniz. Ama bu tatlıyı gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir lezzeti oluyor. Ben bir de çifte kavrulmuş tahin kullandım içerisinde. O da ekstra bir lezzet katıyor tabii.
Şimdi ikinci yufkamı aldım. Onun üzerine de aynı işlemi uyguluyorum. Önce tahin, arkasından ceviz ve tekrar bir oklava yardımıyla saracağım yufkamı. Çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz bir tatlı gerçekten ve hazırları da kesinlikle aratmayacaktır. Çok güzel çıtır çıtır bir tatlı oluyor. Tekrar şimdi bir tane daha yufka aldım. Onu da birlikte hazırlayalım. Dilerseniz burada tahin eğer size ağır gelecekse miktarını azaltabilirsiniz. Veya hiç koymayabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama mutlaka bu şekilde bir defa denemenizi tavsiye ederim. Tabii tahin seviyorsanız eğer ki. Şimdi son tatlımı da borcama yerleştiriyorum. Şimdi üzerine de erittiğim tereyağım var, yüz yirmi beş gram kadar. Onu bir kaşık yardımıyla tüm tatlılarımın üzerine gezdirerek dökeceğim. Tereyağını döktükten sonra da tatlımı kesiyorum. Ee, o kısım bu videoda yok. Mutlaka fırına atmadan önce tatlınızı kesmelisiniz. Çünkü piştikten sonra zor olacaktır. Fırında da yaklaşık bir yüz yetmiş beş derece fırında pişirdim. Yaklaşık bir otuz dakika kadar üzeri altı kızarana kadar fırında tuttum. Gördüğünüz şekilde kızarması yeterlidir. Şimdi şerbetimi sırayla bütün tatlımın üzerine döküyorum. Eğer vaktiniz yoksa bir iki saat dinlendirirseniz çok iyi olur. Ama eğer vaktiniz varsa bir gün sonrasında tüketirseniz gerçekten çok daha güzel oluyor lezzeti.
Evet, şerbetimizi döktük. Artık tatlımız dinlenmeye alabiliriz. Ben bir gün dinlendireceğim tatlımı. Bir günün sonunda da size servis ederek göstereceğim. Bir gün dinlendirdim tatlımı. Şimdi servis tabağıma alacağım. Hazır baklavayı ben pek sevemiyorum nedense. Yani ev baklavaları benim için daha tercih meselesi oluyor. Gördüğünüz gibi çok güzel. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdiden herkese iyi bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.